Merhaba sevgili izleyicilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Sevgili izleyicilerim, bu dersimizde hareke alıştırmalarından esre veya kesra harekelerle alıştırmaları okuyacağız. Esra veya kesra harflerin altına konan hafif eğik çizgidir. Kalın harfleri ı sesi ile, ince harfleri ise i sesi ile okutur. Şimdi alıştırmalara geçelim. Sevgili izleyicilerim, daha önceki derslerde olduğu gibi benimle beraber veya benden sonra okuduğum kelimeleri sesli olarak tekrar etmeniz gerekir. Bu alıştırmaları rahat bir şekilde okuyacak hale gelinceye kadar tekrar etmemiz gerekir. Yine daha önceki derslerde uyarmıştım. Harflerin seslerini uzatmadan okumamız gerekiyor. Evet. E, mi, ne. E, li, fe. E, zi, fe. E, zi, ne. Le, bi, se. Ha, mi, de. Kabile. Semi'a. Şeribe. Selime. Verise. Habira. Alime. Anide. Veliye. Tebi'a. Adesi. Nazari. Besari. Meseli. Fehime. Rabiha. Meliki. Felaki. Haşiye. Vesi'a. Hasibe. Nesiye. Ameli. Dahike. Kalemi. Sahira.
Gâşiye, cemeli, kisefe, me'aki, nekira, kameri, bekiye, şe'ira, kelime, rakibe, amile, emira, alaki, kıyemi, kibeli, lehebi. Evet sevgili izleyicilerim, bu şekilde bu alıştırmamızda üstün ve esre ile olan alıştırmamızı okumuş olduk. Dediğim gibi rahat bir şekilde okuyacak hale gelinceye kadar tekrar etmemiz gerekir. Gelecek derste ötre alıştırmasını okuyacağız inşallah. Gelecek derslerde buluşmak üzere. Cenab-ı Hak cümlemize sağlık, sıhhat, af ve afiyet versin. Amin.